Sizi Firavun Vadisi'ne götüreceğim. Eğer daha önceden değirmen görmeyen arkadaşlar varsa bu vesileyle de mükemmel yerler ya. Bu su sesi bile sağlam ama işin açıkçası bir hesap yanlışlığı yaptım. Evet sevgili dostlar, bugün yine yollara çıktık. Her ne kadar kış olsa da biraz dolaşalım istiyoruz. Sizi Firavun Vadisi'ne götüreceğim. Firavun Vadisi'nde bir sürü irili ufaklı şelale var, şarlak var. Onları gezeceğiz, geleceğiz. Şimdi su alıyoruz. Burası da çok güzel bir su. Gideceğimiz yer Şile'ye yaklaşık yirmi kilometre mesafede bir yer. Çok güzel yerler. Daha önceden gördüğünüzü düşünmüyorum. Doğayı sevenler için alternatif yürüme mekanları. Hadi bakalım. Oo, doldu. Taşıdık ya. Konuşacağız diye taş <laughs> sizinle. Biraz boşaltalım. Burası mı? Burası değil. Şimdi Şile'den İzmit Gebze istikametine doğru yola çıktık. Teke mevkiini geçtik. Sanıyorum şimdi birazdan Sarıkavak ve Hasanlı diye yol levhasını göreceğiz. Evet. Demircili Sarıkavak. Doğru burası. Hasanlı. Döndük arkadaşlar. Hadi bakalım. Çekilin yoldan. Küçük uçular. Buranın giriş yerini videonun linkinde vereceğim. Aslında buradan sağa dönmeniz gerekiyor. Şu şekilde. Fakat tabi burayı bulamayabilirsiniz. Bu dönüş yerinin tam dönüş noktasını işaretleyeceğim ben. E, linkte ona göre gelirsiniz. Yürüyüş yoluna gelmeden önce yol üzerinde e, eski bir değirmen var. Aslında restore yapılmış. İlk önce isterseniz ben size o değirmeni bir göstereyim. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Evet, işte geldik. Arkadaşlar, e, değirmene geldik. Normalde bu değirmenin suyu şu yukarıdan dereden gelen suyun yönlendirilmesiyle birlikte değirmenin alt kısmına şöyle akıyor ve içerisindeki taşı döndürüyor. Bu burası şu anda çalışmıyor. Ama zamanında restore edilmiş e, Şile Çevre Gönüllüleri Derneği'nin desteğiyle. İstersen şimdi içine bakalım neler var neler yok bir görelim. Eğer daha önceden değirmen görmeyen arkadaşlar varsa bu vesileyle de bir değirmen görmüş olurlar.
Evet. Geldik. Yani şuraya buğdayı koyuyorlar. Bu değirmen taşı işte dönüyor. Bunun altında pervaneleri var. Su pervanelerine vurdukça azar azar üzerine gelen e, buğday taneleri öğütülerek şurada toplanıyor. Bu çalışır vaziyetteymiş daha önceden ama şu anda çalışmıyor. Evet. Şimdi aşağıda çok güzel bir e, çağlayan var ya da şelale var. İsterseniz beraberce hemen değirmenin yanından orayı da görelim. Ben şu kapıyı kapatayım. Evet, buradan şöyle aşağıya iniyoruz. Su sesi nasıl? Suyun sesi geliyor. Ya fırsatınız olmaz, gelmezseniz de görmüş olursunuz böylece arkadaşlar. Mükemmel yerler ya. Bu su sesi bile harika. Oy oy oy. Bir de burayı baharda görmek lazım. Şu anda kış dönemi. Etraf kurak. Bir bakalım. Gel. Buranın adı e, neydi hatırlamıyorum ya. Değirmenci yok. E, neydi? Demirci. Demircili. Demircili Şelalesi'ydi herhalde buranın adı. Fakat şu anda tabii her yerde sular azaldı. Biliyorsunuz kurak olduğu için e, çok fazla su yok. Evet. Nasıl? Burası bizim asıl geleceğimiz yer değil. Oraya daha gelmedik arkadaşlar. Geçerken şöyle uğruyoruz. Bakın şuraya bakın ya. Süper. Harika. Sağlı sollu. Buranın var ya bir de gür olduğunu düşünün bu suların. Bakın ta şu yukarıdan geliyor. Havuzlar oluşmuş. Şurada bir havuz var. Şöyle.
Bu derenin suyu şu şekilde vadi boyunca akıyor. Demircili Şelalesi'ni gördük. Her ne kadar suyu şu anda az akıyor olsa da şimdi asıl rotamıza gidelim bakalım. Burayı bulmanın en kolay yolu Wikiloc rotasını takip etmek olabilir. Şimdi daha fazla ilerlemiyorum değerli dostlar. Şuraya arabamı park edeyim. Şöyle. Şimdi aracımı ben buraya bıraktım. Bundan sonra şu dereyi e, aracı olanlar geçebilirler ama yani bence buradan itibaren yürüyüş yapmak daha doğru olabilir. Bu dereler arkadaşlar e, Darlık Barajı'nı besliyor. Dolayısıyla e, işin açıkçası bu suyu içiyoruz biz. Herkes bu suyu içiyor. Burada gördüğünüz gibi çatallaşmış. Her çatal yerin ayrı ayrı isimleri var. Ben tabii hepsini bilmiyorum. Biz şu karşı tarafa doğru ilerleyeceğiz. Şurada kütükten bir e, geçiş yapılmış köprü gibi. Orayı atlayıp geçebilir miyiz karşıya? Şöyle gel. Sağlam ama yine de dikkatli geçmek lazım. Yürüyüşümüz başladı arkadaşlar. Yani bu kısım normal düz yol. Dediğim gibi e, buraya araçlarınızla gelebilirsiniz ama dereye atlamak için e, yüksek araç olmasında fayda var. E, ileride yine e, engellerle karşılaşabilirsiniz. Tavsiyem aracınızı burada bırakıp bizim gibi yürüyüş yapmanız. Yürüyoruz, süper. Harika bir ortam. Beni takip edin arkadaşlar. Yazın buralar daha güzel olur. Yemyeşil. Şimdi kış dönemi tabii.
İşin açıkçası bir hesap yanlışlığı yaptım. Evet, buraya kadar geldik ama şelalelerin olduğu tarafa kadar yürüdük, mesafe varmış. Yani ben dört kilometre toplam sanıyordum. Yaklaşık bir sekiz kilometre falan. Ee, yani ilk başlandığımız, aracı bıraktığımız yerden itibaren bir mesafe var. E, hava da geç oldu, kararacak. Bu yüzden dolayı burada kesiyorum. Yani bugünlük bu kadar diyorum. Şelale olan kısımları, çok şelale olan kısımları ikinci bölümde size göstermeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.